Esselamu Aleyküm. Nur Suresinin ikinci bölümünü, daha doğrusu kaldığımız yerden tahlilini yapmaya devam edeceğiz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yubeyyinullahu lekumul ayat. Beyyene yubeyyinu, BYN kökünden, BYN kökünden açık olmak, apaçık olmak. BYN ise apaçık hale getirmek, açıklamak oluyor. Beyyene yubeyyinu açıklar, apaçık hale getirir. Allahu Teala lekum sizin için el ayati, bunu kapatalım. Ayet çok ayet çoğulu ayat, işaret demek, delil demek. Bunlar hem bu kelime ayet ve ayat kelimeleri hem Kur'an-ı Kerim'in surelerinin bölümlerine, yani cümlelere ve cümle parçalarına verilen isim oluyor. Hem de Allah-u Teala'nın yerde, gökte ya da yarattığı çeşit çeşit işaretler. Ayati ve vallahu alimun hakim ve Allah alimdir, her şeyi hakkıyla bilendir, hakimdir, hüküm ve hikmet sahibidir. Alime bilmek demek, alim ise bilen demek. Yalnız bu tabi öğrenip de bilen alim oluyor daha ziyade. Allah-u Teala'nın öğrenmeye ihtiyacı yok. Alim o özünden ilim sahibi. Dolayısıyla alim özünde ilme her şeyi özüyle bilir. Özündendir bilgisi. Diğeri de hakim, hüküm sahibi ve hikmet sahibidir. Hüküm bir konuda karar verme. Tabii ki hakkına, yetkisine, gücüne, bilgisine sahip olmak. Bu hakim kelimesi işte İngilizce wise olarak çok akıllı, çok şey bilen manasında çevriliyor. Bir bu hüküm konusu, hüküm verme hakkına, yetkisine, bilgisine sahip olmak. Diğeri de hikmet sahibi olmak, yani hiçbir şeyi lüzumsuz yapmamak, olayların arkasındaki gerçek sebepleri, manaları bilmek, yaptığı her işte güzel ve isabetli bir sebep bulunmak manalarını alıyor. O da yine sıfatı müşebbehe şeklinde özünde var bu. Tabii ki her şey Allah-u Teala'nın bütün sıfatları özündedir. Onun sonradan bir şey kazanmış olması söz konusu değil. Yaratılanlar bir şey kazanır veya kaybeder. Allah-u Teala'nın sıfatları değişmez, bakidir.
İnne muhakkak ki ellezine şunlar ki yuhibbune. Bu HBB kökünden, sevgi kökünden geliyor. Sevme kökünden geliyor. Ehabbe yuhibbu sevmek. Bu kelime istemek manasında burada kullanılıyor. Buna benzer mesela vedde var. O da sevmek demek. O da yine istemek manasında kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Arapçanın kullanış tarzı, kullanış şekli tabii Türkçeden farklı. Hem çağrışımları, tedaileri farklı. Hem efendime söyleyeyim etkileri farklı. Dolayısıyla bunu illaki Türkçe'ye vurmak şeyiyle çözmek zorunda değiliz. Severler. İnneli şunlar ki onlar severler. Severler burada isterler tabii yani olacak. Çünkü devamında bunu göreceğiz. O isterler, severler, severler de denilebilir. Yani ki teşi'a bu kelime Ş, Y, A kökünden şia. Şia da buradan geliyor. Kur'an'da başka şekillerde de geliyor bu kelime. Ş, Y, ayın. Bir grup, bölük manasına geliyor. İşte Şiiler de böyle ayrılmış bir grup olmuş. Onun için onlara Şii denilmiş. Veya Şiah diye Hz. Musa'nın taraftarı veya onun kavminden olana da olan kişiye de böyle Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde hitap ediliyor, onu belirtiliyor. Böyle bir grup, hizip demek bir de yayılmak demek. Şuyu mesela bir eski bir ifade var. Bir şeyin şuyuğu vukuundan beterdir. Bir şeyin yayılması, laf olarak yayılması onun fiilen meydana gelmesinden daha kötüdür diye. Oysa bu teşi'a, bu da böyle şuyu bulmak yani yayılmak. En teşi'a neyin yayılması? El fahişetu fahişe, fuhşiyat, ahlaksızlık. Ahlaksızlığın yayılmasını isteyenler. Fillezine kimin içinde? Şunların içinde ki amenu iman edenler, ellezine fillezine amenu iman edenlerin içinde fuhşiyatın, ahlaksızlığın yayılmasını isteyenler var ya, işte onlar lehum azabun elimun. Lehum onlar için var azabun elimun, acıklı bir azap var. Fid dünya, dünyada ve ahirete ve ahirette. Onlar için dünyada ve ahirette acıklı bir azap var. Vallahu ya'lemu ve Allah bilir. Ve entüm la ta'lemun ve entüm siz la değil ta'lemun bilmezsiniz. Allah bilir ve siz bilmezsiniz. Yani biz tabii İnsan biraz böyle fazla şey oluyor, kendini büyük görüyor. Biz her şeyi niye bilmeyelim, bizim aklımız fikrimiz yok mu, zekamız yok mu diye. Tabii aklımız fikrimiz zekamız var. Allah Teala bize belli seviyede şeyler vermiş. Ama bizim aklımız fikrimiz belli seviyeye kadar ulaşıyor. Oradan ötesine ulaşamıyor. İşte sonsuzluk nedir, sıfır nedir, ezel nedir, ebed nedir? Hatta işte fiziğin çok bilinen şeyleri, en temel hususları, bir nesnenin hızı ve yeri tam olarak bilinemez, fiziğe girmiş bu şey. Dolayısıyla insanın bilgisinin, algılarının vesairesinin sınırlı olduğunu insan kendisi de biliyor. Ama bazıları bunu kabul etmek istemiyorlar. Biz zamanla işte her şeye hakim olabiliriz zannediyorlar. Halbuki fiziğin temel kurallarından biri belirsizlik prensibi. Merak eden araştırabilir. Heisenberg denen bir adamın belirsizlik bir prensibi. Orada bile yani fiziğin her şeyi çözemeyeceğini matematik olarak göstermiş bu adam. Peki mütakip ayet ve levla fazlullahi aleykum ve rahmetuhu. Lev geçmişte olsaydı, etseydi, gitseydi manasına geliyor. Levla olmasaydı, gitmeseydi, gelmeseydi manasına geliyor. Aynı zamanda bu şöyle olması gerekmez miydi manasında da kullanılıyor. Şimdi hangi manada kullanıldığını ancak siyak sibaktan, bağlamdan ve cümlelerin gidişinden anlayacağız. Başka türlü anlama imkanımız yok. Buraya kadar böyle bir şart kabul edebiliriz. Bunun cevabı yok. Cevabı olmadığından dolayı şöyle şöyle olmasaydı deyip bırakacağız. Yani buradan sonrasını artık siz kendiniz düşünün gibi bir şey var. Yani şöyle olmasaydı haliniz nice olurdu gibi mesela. Peki o zaman devam edelim. Levla olmasaydı. Fazla fazla lütuf fazl nimet Allah'ın fazlı lütfu olmasaydı aleykum üzerinize ve rahmetuhu ve onun rahmeti üzerinizde Allah'ın lütfu, nimeti ve rahmeti olmasaydı. Bundan sonra sanki burada yani usule göre 3 nokta varmış gibi düşüneceğiz. O ne olurdu? Düşünün hele. Ve ennallâhe ve ki Allah raufun rahimun. Rauf şefkat gösteren, acıyan. Şefkat kelimesi Türkçe'de farklı mana kazanmış. Arapçası daha farklı. Rauf kelimesi böyle insanlara, hayvanlara, yaratılmış her şeye acıyarak, merhametle muamele eden manasına geliyor. Bu mübalağalı ismi fail rauf değil de rauf, çok esirgeyen, çok merhamet, şefkat gösteren. Rahim ise çok merhametli olan, merhameti sonsuz olan, bu da sıfatı müşebbeh şeklinde Allah ki Allah böyledir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettebi'u hutuvatiş şeytan. Tebi'a yetbe'u takip etmek. İttebe'a yettebi'u ise tabi olmak. Tabi olmakla arkasından gitmek benzer manalar tabi ama tabi olunca da iş biraz daha değişiyor. Her ne yaparsa aynısını uyguluyoruz, ona tabi oluyoruz, uyuyoruz veya insanlar uyuyor böyle. Burada ittebe'a yettebi'u tettebi'une siz tabi olursunuz. La tettebi'u tabi olmayın. Neye? Hutuvatiş şeytan. Hatve adım demek. Hutuvat adımlar. Hutuvatiş şeytan, şeytanın adımlarına tabi olmayın. Ve men yettebi hutuvatiş şeytani ve kim ki bu şart cevap olacak. Kim yettebi şart cevap olduğu için cezimli, kim tabi olursa hutuvatiş şeytan, şeytanın adımlarına fe innehu şüphesiz ki o emara ya'muru emretmek, emara ya'muru emretmek, ya'muru o şeytan emreder bil fahşai, demin fahişe şeklinde gelmişti. Bu fahişe bu yani ahlaksızlık demek, fuhşiyat demek. O ahlaksızlığı emreder o şeytan vel münkeri. Münker ise nekere yenkiru ondan münker, tanınmayan, kabul edilmeyen demek, çirkin manasına geliyor bundan dolayı da ve kötülük manasına geliyor. Kötülük. O yani tanınmayan, kabul edilmeyen nedir? Bir toplumda, bütün toplumlar böyledir. Kötü olan şeyleri toplumlar kabul etmezler. Bazı hususlarda neyin kötü, neyin iyi olduğu konusunda ihtilaf etseler de genel olarak bütün insan toplulukları içinde kötü kabul edilen şeyler büyük oranda aynıdır. İşte haksız yere insanları öldürmek, efendime söyleyeyim, ahlaksızlık yapmak vesaire, zulmetmek, bunlar hemen hemen bütün insan topluluklarında kötü görülen şeyler. Devam ediyoruz. Ve levla fadlullahu aleykum ve rahmetuhu. Onda yine şart cevap olarak devam ediyor. Burada cevabı var. Levla şayet olmasaydı fadlullahi Allah'ın fazlı lütfu nimeti aleykum üzerinizde olmasaydı ve rahmetuhu ve rahmeti olmasaydı ma zeka minkum. Zeka yezki temiz olmak demek. Hiçbiriniz ma zeka minkum sizden temiz olmazdı. Min ehadin min hiç manasına geliyor. Min üç manası var. Dendan hiç, bir de bazıları vardır ki burada hiç ehadin hiçbiri minkum min ehadin sizden hiçbir kimse ebeden hiçbir zaman sizden hiçbir kimse ebeden ebediyen temiz olmazdı. Temize çıkamazdı. Velakinnallâhe fakat Allah O lakinden dolayı Allah kelimesinin sonu üstün ne oldu? Yüzekki, zekka, yüzekki ise temizlemek. Zeka temiz olmak, zekka, yüzekki temizlemek. Allah temizler, men kimi isterse onu, hem bu manaya geliyor hem de kim isterse onu temizler. Yani Allah temizlenmek isteyeni temizler bir bu manada. Diğeri de Allah kimi temizlemeyi istiyorsa onu temizler. Yani başkasını temizlemez. O zaman şöyle olmuyor mu? Peki Allah kimi isterse temizliyor ya, benim temizlenmemi istemedi, temizlemek istemediyse ben ne yapsam boş diyemeyiz. Çünkü şöyle, Allah kimi temizlemek istediğini Kur'an'da çeşitli yerlerde anlatıyor, emrediyor. Hidayete erdireceği de böyle. Şunları hidayete erdireceğini, bunları sapıklıkta bırakacağını söylüyor. Dolayısıyla biz o dediği şeylere tabi olursak o zaman ancak Allah bizi temize çıkartmayı veya hidayete erdirmeyi murad ediyor. Aksi halde yapmıyor. Dolayısıyla yine bizim cüzi irademize bırakmış temiz çıkıp çıkmayacağımız, ama neticede mutlak kuvvet, güç, kuvvet, irade Allah-u Teala'dadır. Bunu da unutmayacağız. Yani ben çok iyiyim, hoşum, dolayısıyla temizlenme, Allah beni temizlemesi lazım, haşa diyemeyiz. Ben iyiyim, hoşum, şöyle şeyler yapıyorum, ondan sonra Allah beni hidayete erdirmesi lazım filan diyemeyiz. Allah'ın kriterlerine uygun davranıyorsak ancak Allah bizi hidayete erdirir veya temizler. Aksi halde olduğumuz hal üzere bırakır. Vallahu semi'un alim, ve Allah semi, semi'a yesme'u işitmek, o da yine semi hakkıyla işiten, hakkıyla işiten, yine bu şey yani bize bir şey sayesinde, kabiliyet sayesinde ve sınırlı şekilde belli genlikler içinde duyabiliyoruz, işitebiliyoruz. Allah-u Teala mutlak işiten, alim mutlak her şeyi hakkıyla bilendir. Bu alim az önce izah etmiştim. Her iki kelimede sıfatı müşebbehe kalıbında. Ve la ye'teli ulil fadli minkum ve saati. Bu emir la ye'tel. Bu kelimenin aslı elif, lam, böyle bir kelime. Böyle bir kelime bu hemzeli herhalde. Evet bu. Hemze, lam ve de elif maksura. İ'tela, i'tela, ye'teli. Bu kalıpta, 8. kalıpta yemin etmek manasına geliyor. Burada nehi olduğu için, olumsuz emir olduğu için sondaki y düşmüş cezim alameti olarak la ye'tel şey yapmasın. La ye'teli yemin etmesin. Kim? Ulu sahipleri demek. Ulul fazl. Nimet sahipleri, varlık sahipleri, minkum sizden varlık sahibi, lütuf sahibi, nimet sahibi olanlar ve saati, seah ise genişlik demek. Bu saatten farklı. Burada elif yok onun için. Onun için burada fark var.
Evet, bu genişlik, yani malda genişlik demek. Genişlik sahibi olanlar, işte lütuf, nimet ve genişlik, malda genişlik sahibi olanlara yemin etmesinler. Ne diye? En yu'tu, yu'tune verirler, ata yu'ti vermek, yu'tune verirler, en yu'tu vermeleri, vermeleri konusunda yemin etmesinler. Neye? Ulil kurba, ulu sahipleri bu merfu, uli bu da mansup ve mecrur hali sahipleri yine. Ne? Kurba, karabe, yakın, kurbada yakınlık. Yakınlık, yakınlık sahipleri yani akrabalar. Vel mesakine, miskin, mesakin, çok fakir olanlar. Yakınlık sahiplerine, çok fakir olanlara, miskinlere, vel muhacirine, hacere yuhaciru, hicret etmek. Allah yolunda bulunduğu memleketten başka yerlere gitmek. Bu tabii ki daha ziyade Kur'an-ı Kerim'de Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacirlerle ilgili olmakla beraber Kur'an'da tabii olan şeyleri, birçok şeyi böyle tahsis edip belli yerlere sıkıştırmamak lazım. Yani bu her zaman için dinlerinden dolayı memleketlerini terk etmek zorunda kalanlara muhacir deniliyor. Yani işte vakti zamanında Bulgaristan'dan, ondan sonra daha sonra işte Kırım'dan, efendim Kafkasya'dan, son zamanlarda Suriye'den kaçıp gelenler, bunlar hep muhacir yani. Bunlar Mekke'den Medine'ye hicret etmemişler ama neticede zulümden kaçarak sığınmışlar. Bunlar Allahu alem muhacirdir. Dolayısıyla bunlara vermeye yemin etmesinler. Bu tabii şöyle, yani vermeye yemin etmesinler. Buradaki olumsuzluk da, şu baştaki olumsuzluk da buraya yansıyor. Yani Arapçada biraz böyle söyleniyor. Biraz Türkçedeki söylenişten farklı. Biz burada vermemeye yemin etmesinler gibi araya bir daha burada bir olumsuzluk koyarak söyleriz Türkçe'de. Arapçada böyle söylenmiyor. Yani akrabalara, miskinlere ve Allah yolunda hicret etmiş olanlara, zaten muhacirin devamında fi sebilillahi, Allah yolunda hicret etmiş olanlara, göç etmiş olanlara vermemeye yemin etmesinler. Onlara vermeyeceğim diye yemin etmesinler. Vel ya'fu, afa ya'fu, affetmek, geçivermek. Affetmek böyle yapılan bir kötülüğü görmezden gelmek, ondan geçirmek, günahtan geçmek.
Bu üçüncü şahıs emir, çoğul emir, vel, fel veya li ile başlayıp sonu da cezimli olursa üçüncü şahıs emir oluyor. Burada nun var aslında üçüncü çoğul şahıs olduğu için cezim alameti olarak düşmüş. Ondan dolayı fel vel yafu affetsinler. Onları onlardan geçiversinler. Vel yasfehu sefeha hoş görmek. Bu da gene yasfehune hoş görürler. Yine cezim alameti olarak bunun düşmüş ve yerine elif gelmiş. Ondan dolayı ve hoş görsünler. Dolayısıyla arkasından bu da var. Yani bir zaman şöyle olduydu, böyle olduydu değil. Onları affetsinler, onlardan geçiversinler ve onları hoş görsünler. Ela tuhibbune. E soru la değil. Tuhibbune siz seversiniz. La tuhibbune sevmezsiniz. Ela tuhibbune sevmez misiniz? İstemez misiniz? Neyi en ki yağfira. Gafara yağfiru bağışlamak. En yağfira bağışlamasını Allahu Teala'nın bağışlamasını lekum sizin. Bu gafara yağfiru le ile kullanılıyor. Li ile kullanılıyor. Lekum sizi. Allahu Teala'nın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Bunu sevmez misiniz? Allahu ve Allah gafurun gafara yağfiru bağışlamaktı. O kelimenin ismi faili gafir, alı ismi faili gafur, çok bağışlayan. Bu çok ifadesi bu kelimenin yapısından geliyor. Rahim çok merhamet edendir. Merhameti her şeyi kaplamış olandır. Bu tabii ki rahim kelimesini çok tekrar ettiğimiz için burada bir daha söylemiş olduk. İnnellezine, inne muhakkak ki ellezine şunlar ki yermune rama yer rema yermi atmak demek. İşte Türkçedeki mermi kelimesi buradan geliyor. Atılan şey demek. Yermune atarlar. Ne? El muhsanati. Muhsanat ise ha, sad ve nun kelimelerinden gelen korumak manasına gelen bir şey. Muhsanat korunmuş olan, dolayısıyla namuslu olan. Aynı zamanda evli kadınlar için de kullanılıyor. Evli kadınlar veya hür, iffetli kadınlar, korunmuş kadınlar, namuslu kadınlar demek. Onlara atanlar. Onlara ne yatanlar? Tabii şey atanlar haliyle devam ediyor. Devamlı siyak sibaktan, bağlamdan anlayacağız. Onlara zina suçu, bühtanı suçlaması atanlar. El muhsanatil gafilate. Gafele de gafil olmak, farkında olmamak. Bir şeyin farkında değiller. Onlar, o da yine onun dişi çoğulu. El müminati ve müminun İman eden demek, müminetun iman eden kadın, müminatin iman eden kadınlar. Böyle namuslu, gafil, bir şeyden habersiz, ondan sonra mümin kadınlara şey isnat edenler, böyle suç isnat edenler, bunlar lu'inu, la'ane ya'lenu, lanet etmek, lu'inu lanet edildiler. Onlara bu mazi edilgen lu'inu lanet etmek de Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmak manasına geliyor. Onlar Allah'ın rahmetinden uzaklaştırıldılar bu yaptıkları şeyden dolayı. Fi dünya, dünyada vel ahireti ve ahirette ve lehum azab ve lehum azabun azim ve lehum onlar için vardır. Azim büyük azap, azap da zaten azap. Onlar için büyük bir azap vardır. Yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum. Yevme o gün ki, bir gün ki teşhedü şehide yeşhedü şahit olmak, şahitlik yapmak, aleyhim onların üzerine, elsinetuhum lisan çoğunu elsine. Lisan çoğulu elsine. Teki de bu, çoğulu bu. Dilleri. Bu dil hem ağızdaki dil hem de konuşulan dil. Yani Türkçe, Arapça, İngilizce vesaire. Hem o dili gösteriyor bu lisan kelimesi hem de organ olarak ağızda bulunan dili gösteriyor. Onların dilleri ve eydihim, yed çoğulu eyd, eller, onların elleri ve erculuhum, riclun, erculun, bu riclun, bu erculun. Bir de raculun, bunda aynı kökten gelen raculun adam, ricalun adamlar, riclun ayak, erculun ayaklar. Bunlar aynı kökten gelmişler. Ve ayakları, yani onların dilleri, elleri ve ayakları onlara şahitlik ettikleri gün ne hakkında? Bima kanu ya'melun, <clears throat> bima o şeyden dolayı ki kânenin geçmiş mazisi ve bir fiilin muzarisi olduğu zaman, geniş zaman olduğu zaman yapa gelmek, ede gelmek oluyor. Onların yapa geldikleri hakkında dilleri, elleri ve ayaklarının şahitlik yaptığı gün. Yevmeizin o gün yüveffihimullah.